Dün noodle yemiştim. Şimdi ise pide yiyorum. Suyum. Kumandam. Hemen açalım. İnşallah zenginle fakire yeni video gelmiştir. Çok sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Muhammed Emin kendini göster. Oğlum sofranın üstünde ya mı? Bir şey yok. Sofranın üstünde ye. Heh, eğil sofraya. Ne yapıyorsun? Hadi yeni video, yeni video.
Çıkmış.
Hayır! Çıkmamış ama başka videolarda çekelim. Yani başka videolarda izleyebiliriz. Evet, bunu. Fakir Squid Game bebeğini yedi.
Hiçbir şey olmaz. Protein bu protein.
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum bunu yeme ha.
Aferin oğlum.
Niye?
O benim.
Tam bu da benim.
Tamam.
Merak etme Rüzgar, Godzilla o çirkin kızın işini bitirecek. Bakalım Godzilla'ya karşı koyabilecek misin? Rüzgar koş çabuk, bunlar kapışacak. Rüzgar sessizce bekle şimdi burada, tamam mı? Şimdi Godzilla onu yenecek. He Arda, bu elde ne? Olamaz, Godzilla'yı yakaladı. Kaç Rüzgar, kaç çabuk.
Oha lan.
Kız deli deli. Şehirdeki herkes yediği gibi Godzilla'yı da yedi. Şuna bak.
Evet Arda, duvarın arkasında bizi göremez de yine dikkatli olalım.
Kızı durdurmanın bir yolunu bulmamız lazım Rüzgar. Ne yapacağız?
Aslında Arda, hatırlıyor musun? Bir büyücü vardı. Bizi bu hale getirmişti.
Aç değildin hani.
Biliyorum Rüzgar, bizi büyütüp kaslı yapmıştı.
Ha?
O büyücü bizi
Hani aç değildin.
Kaslı yaptıysa kızı da küçültüp cılız bir şey yapabilir.
Ondan yememek için.
yeneriz. Tamam Rüzgar, haydi gidelim.
Normalde peynir sevmiyorum ya.
Gidiyoruz Arda, takip et çabuk. Eğilerek yürü. Görmesin bizi.
Ah be reklam.
iPhone 16e dayanıklı bir tasarıma ve Ceramic Shield materyale sahip. Herkes telefonunu düşürebilir.
Evet Rüzgar, haydi gel takip et. İşte büyücünün evi burasıydı.
Hey, kim o?
Evet Arda, hatırladım.
Süper Tepegöz'ün bir isteği var. Abone olup like atarsanız benim gibi Süper Tepegöz olabilirsiniz. Ama bu dediklerimi yaparsanız süper olamazsınız.
Tepegöz olmak istemiyorum ben. YouTube'a atma ha.
Benim gibi süper olmak
Sil.
Hı,
istiyorsan
Sil sonra.
tamam tamam.
abone olup like atmayı unutma. Ben zamanında atmıştım.
Ha? Gelin içeri.
Büyücü abi merhaba, nasılsın?
Kusura bakma, kırdık.
Ne işiniz var burada?
Yardımına ihtiyacımız var Büyücü abi, yardım et bize.
Ne yardımı, ne istiyorsunuz?
Büyücü abi sen bizi böyle büyük ve kaslı bir şeye çevirdin.
Evet, bunu siz istediniz.
Şimdi de senden bir kişiyi küçültmeni istiyoruz.
Bunu yapabilir misin? Bizi nasıl büyük çevirdiysen bir kişiyi de küçültmen lazım.
Bak bunu da yeme ha.
Evet, küçültme iksiri yapabilirim.
İşte bu be, süpersin Büyücü abi.
Ama bir şartım var.
Ne şartı ya?
Sizin şehrinizde bir ağaç adam var. O ağaç adamı bana getireceksiniz. Ağaç adamlarla ilgili yeni bir şey üzerinde çalışıyorum.
Ama ağaç adam doğada yaşamayı sever. Burada yaşayamaz ki.
O zaman iksiri unutun.
Tamam getireceğiz.
Sen küçültme iksirini hazırla. Bu iş bitsin, ağaç adamı sana getireceğiz, söz.
Güzel. Eğer ki sözünüzde durmazsanız sizin için hiç iyi olmaz. İşte al bu küçültme iksiri. Küçültmek istediğiniz kişinin üstüne atın bu iksiri. Dikkat edin sizin üstünüze gelmesin. Yoksa bir kuş kadar küçük olursunuz.
Tamam Büyücü abi, sağ ol.
Artık gidelim biz.
Sucukları al ye, ben istemiyorum.
Şu iş bitsin, ağaç adamı getiririz.
Oğlum sucukları sevmiyor musun sen?
Güzel, şimdi gidin.
Büyücü abi.
Haydi gel Arda, gidelim.
Allah Allah, sucukları sevmiyormuş buradaki sucukları.
Adam sayesinde çok güçlü olacağım.
Garip.
Arda, ağaç adamı getireceğiz mi buraya?
Söz ver.